Aa! Ay ne kadar sakarım.
Ay Defneciğim, hemen banyoya gidelim, deterjanla yıkayalım, leke kalmaz.
Olur Meftune ablacığım. Sen hiç zahmet etme, ben banyoya gider çıkarım. Sen otur çorbanı iç.
Ay evet evet Meftune abla sen otur. Defne git sen de temizle. Ay kıyamam. Çok da güzelmiş pantolonun. Şimdi bu leke burada kalırsa ben bile üzülürüm yani.
Ay ben de pek bir severim, pek bir severim. Neyse ben gideyim de pantolonumu temizleyeyim. Asla ortada bırakmaz. Ama en iyi saklama yönteminin göz önünde bırakmak olduğunu düşünürsek ortada da bırakabilir. <laughs> Kısacası her yerde olabilir. Ben bir kutu olsam nerede olurdum? Aha! Bilardo masasının altına montelenmiş olurdum.
Defne.
Ne?
Ne yapıyorsun burada?
Ben <clears throat> pantolonun leke banyoya da
Yukarıda iki tane banyo var.
ben buradakini hatırlayınca
Buradakini hatırlayınca
hatırladım işte.
bir şey unutmuşsun ama.
Neyi?
Lekeyi.
Leke derken?
Pantolonundaki leke. Hala orada.
Ha.
Defne telefonun çaldı.
Alo? Hayırdır?
Hayır, hayır. Dün gece yarım kalan bir şey vardı ya.
Ha? Biz ayrıldık canım. Hiç heveslenme. <laughs>
Evet. Ben de tam olarak onu diyordum işte. Biz ayrılmışken senin benim odamda ne işin vardı? Ha? Hesap sormam yarım kalmıştı da. Ha, yoksa sen başka bir şey mi sanmıştın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.